Bize merhabalar arkadaşlar.
Çağır çağır. Çağır kanka.
Gel gel gel.
Bugün sizlerle gece gezisi yapıyoruz.
Koruyun sen bizi.
Tut tut.
Korkudan altımıza sıçıyoruz beyler falan.
Yolu gözleyin ha.
Oğlum yol ışığı tut lan. Oğlum ışık yetmiyor.
Tut ışığı.
Ananı.
Oğlum zaten benimki.
Yavaş yavaş yürüyün yavaş.
Şşş. Gözükene bak buradan. Buradan nasıl gözüküyor lan? Ama şey burada öyle gözüküyor ha. Hiçbir şey görmüyoruz.
Tamam oğlum.
Ananı.
Ha.
Çok gittik aman aklım.
Ne yapacağız?
Sikecekler bizi.
Ne oluyor lan?
Motor amına koyayım.
Birader.
Gençler gulebenler saldırmasın bize.
Birader çizdik.
Gel.
Kanka aşağı korkuyorum.
Her ben de.
Oğlum ormanın içindeyiz lan bildiğimiz.
Karşıya bakın yola.
Yok sıkıntı yok.
Ev var.
Oğlum Davutların evi.
Şu yola bakın aman aklım. Ne serilmiş o yola. Domuz momuz çıkarsa yarrağı yedik.
Hiç yok yok amına.
Ay.
Yok domuz yukarıda çıkar. Bu da aşağısı.
Oğlum sen burası orman değil mi?
Orman orman ama az orman bu.
Orman. Oğlum orman içinde ev var lan.
Gözükmüyor mu? Orman değil burada. Sessiz olun. Arkadaşlar çeker misin beni? Beni yüzüme. Arkadaşlar şu anda orman gibi bir yerdeyiz. Bu kurbağaların yeri değil mi?
Evet. Onunu.
Küfür etmemeye dikkat.
Tut tut tut.
Şuraya tut, şuraya tut. Gel, şuraya gel, gel. Buraya gel, buraya gel. Orada fazla kurbağa olmaz, gel.
Tut buraya.
Buraya tut.
Güzel tuttururlar bizi.
Tutturlar bizi. Uf, kanala bak lan.
İçinde.
Sıksana bir tane.
Yok şeyin içinde. Diğer tarafta var. Gel diğer tarafta var.
Buradan gidiliyor mu? Koy.
Buradan gidelim Alper'im. Burada, orada fazla kurbağa olmaz. Bu taraflar.
Oğlum burada ses geliyor.
Hani. Aa şurada orada.
Asıl ses bu.
Kurbağa.
Çek kurbağayı. Bir kere sıkayım mı?
Arkadaşlar şurada. Kurbağa.
Bir kere sıkayım, bir kere sıkayım.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet. Mer tıkılmış.
Arkadaşlar kurbağa.
Birader arkaya bak.
Lan ışığı tut, ışığı tut, ışığı tut şuraya.
Arkada bir şey var amına. Yok yok.
Birader ben senin bozacağın silah.
Sıkı.
Silah bozdum birader.
Evet. Hmm, aha. Bir şey yok.
Şuraya tut şuraya. Bir taş yok mu
Ya sikeyim.
Yürü gitti amına.
taş?
Gitti amına koy.
Çekiyorsun değil mi? Gözüküyor mu?
Ç- gözüküyor ya.
Dur.
Vur, vur yapıştır bir tane. En rahat.
Tut sen tut ben şey çek. Bekle yapış silah. Mermiyi şarjör doğru bana ver.
Mermi yok.
Sen yamuk sıkıyorsun.
Arkadaşlar bekleyin.
Oğlum şeyden açıdan gitmiyor.
Bekle, bekle. Bekle.
Aynen aynen.
Sopayla ittirin sopayla.
Bekle, bekle.
Yok direkt öldüreceğiz.
Arkadaşlar atladı.
Suyu çek bak.
Getir.
Şuraya gitti. Şurada fazla olur.
Alperen bak yedi. Çarpılmayanı burada düttüreyim. Anlayan anladı.
Yok yok biz buralarda biliyoruz.
Ama biz buraları biliyoruz.
Buralarda boş. Biz az mı kurbağa yakaladık buralarda?
Balık da tuttuk biz burada.
Ha.
Alperen ben buraya gelirken bir dahakine şey...
Versene şunu.
Dur dur dur.
Lan.
Karşı tarafta şu anda.
Gidiyoruz.
Lan pilim bayağı azaldı.
Benim değil mi? Tamam. Arkadaşlar video buraya kadardı. Artık
Şarjımız bayağı az.
Ne yapacağımızı ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Önemli bir şey olursa geri kaydı açarız.
bay bay.